Evet değerli izleyenler, Serbest Düşüş'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Kamera arkasındaki kadromuz her zamanki gibi değişti ama orijinal on bire döndük. Ali Cem Bey var, fotoğrafçı, fotoğrafçı, iyi bilgici Metehan Bey var ve Cemil, adını bilemediğim arkadaşım var. Çünkü neden? Kendisi yeni geldi. Bilemiyorum adını. Çok memnun oldum Ta. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Geçen bölümde vardım bu arada.
Aynen.
Makara yapıyorum. Ne yapıyoruz bugün? Ne konuşuyoruz?
Evet, bu haftanın konusu fanatizm dedik.
Üf.
Hazır mıyız?
Şimdi fanatizm, fanatikus kelimesi, ciddiyim bu arada, oradan geleceğim. E, dine böyle artık şeyce bağlı insan demek. İnancına daha doğrusu böyle kökten bağlı, ondan vazgeçmeyen insan demek. Fanatik kelimesi de İngilizceye on altıncı yüzyılda girmiş. Gerçekten girdim, sözlüğe baktım. Yine benzer bir şekilde bir anlamı var. İlk girdiği günden bu yana aynı anlam. Yani bir şeye aşırı bir e, yoğunlukla bağlanma. Bir şeye aşırı yoğunlukla bağlanma ne getirir bize? Objektif olamama şeyini getirir. Yani bugün fanatik dediğimiz tabirle tarihteki nitelendirme de aynı. Sadece kökeni dini. Fanatizm neler yaptırmış ondan da bahsedelim. Mesela Haçlı seferlerini misal yaptırmış gibi. Devam edelim, spora dönelim. Tarih konuşunca şey, tarihçiler odası kızabilir.
Evet. Abi peki senin ilk ilk fanatik olduğun kişi veya şey nedir yani?
Ya Beşiktaş tabii ki çocukken ama ben hiç fanatik olmadım. Bir kişiye fanatik oldum. Bütün bu Formula bir yayınlarında artık efsanevi bir figür gibi geçiyor abi. Giancarlo Fisichella diye bir adam. Şimdi bir şahsa fanatik olmak bence takımı olmaktan daha aptalca. Takım en azından bir ideoloji, bir araya gelme değil mi? Bir aidiyet. Yani üçümüz aynı, dördümüz aynı takımı tutuyorsak dördümüz bir araya gelmek için bunu yapıyoruz. Bir hedefimiz, bir amacımız olsun istiyoruz şu amaçsız hayatta. Kişiye tutulmak daha da enteresan bir şey. Giancarlo Fisichella diye bir adamı tutuyordum gençlik yıllarımda. Yani kumanda kırmıştım mesela bir yarışta. Yani herhalde o günden beridir ne bir takımı. Yani Beşiktaşlıyım, Celtics'liyim ama hani böyle bir hatırlamıyorum ya. Ondan öte büyük bir şiddet olayına varan bir fanatizmimi hiç hatırlamıyorum. Ve izler geçerim yani.
Abi dediğine örnek, ben de bir kişiye fanatiklik çok küçük yaşta yaşadım.
Weird değil mi? Yani böyle şey, yani rahatsız edici yani.
E, Bayağı weird. Ya zaten çocuk yaşlarda benimki
Bir erkeğin başka bir erkeğe bu denli büyük bir hayranlık duyması çok salakça abi.
sıkıntılı bir durum olabiliyor, evet.
Tabii canım, problemli yani.
Ya çocuk çok küçük yaşlar zaten iki binliyim. E, Tuncay Şanlı.
<laughs> Eyvah.
Ve hani şöyle söyleyeyim. Adam gol atamadan oyundan çıkınca ağlıyordum falan yani.
Kaç yaşındasın ama bu?
Ö altı, yedi, sekiz
İyi, ben yani lisede falandım Fisichella hayranı olduğumda. Senin daha iyi benden.
işte bayağı işte hani mesela bir maçta çıkmıştı oyundan. Sonra yerine Semih girip gol atmıştı. Ama mesela ben sevinmiyordum. Tuncay çıktı diye maçı izlemeyi falan bırakmıştım.
O kadar ya.
Bayağı
Neden Tuncay? Fuleli olması, süratli olması falan hoşuna gitmiştir.
ya benim hayatta ilk hatırladığım futbol anısı Tuncay'ın Manchester United'da attığı rövaşata.
Hı hı. Abi bu arada çok önemli bir oyuncu Fenerbahçe tarihinde. Bir başarılı bir periyodun o Daumlu falan dönemin çok önemli bir oyuncusu yani.
Evet. İşte o hatta çok hayal meyal hatırlıyordum. Mesela çocukken Manchester United değil Milan sanıyordum. Yani renkler de benzer olduğu için falan çok anı olarak duruyordu.
Hmm.
Ve bana da bir Tuncay forması alınmıştı hemen ardından.
Peki sokakta futbol oynarken Tuncay diye bağırır mıydın?
Abi Tuncay diye bağırmaya geçtim. Aynı rövaşatayı deniyorum diye yedi numarası silinmişti formanın.
Oğlum ya vay arkadaş ya. Ben Karsten Janker falan oluyordum sokakta ya.
Doğum
Vizyonum küçükmüş yani kendim olayından. Genelde daha uzun boyluydum ufaklardan. Kafa golü falan atıyordum. Kafa golü de kaç tane atabiliyorsun sokakta? Taç maç oluyor. Atıyorum işte daha uzun diye. O yüzden kendimi ünlü kafacı Karsten Janker ilan etmiştim. Bierhoff falan. Millet Tuncay oluyor abi.
işte en son doğum günü postlarıma bir sekiz dokuz yaşına kadar iyi ki doğdun Tuncay mesajları geliyordu. Sonra ben niye bir oyuncuyu tutuyorum diye ayıldım.
Evet ya. Bir tür bozukluk. Bu arada hani takım tutma daha yumuşak versiyon ama sonuç olarak bir şeye karşı fanatiksen her türlü son derece sıkıntılı bir durum. Hayatta en çok iki şeyden korkuyorum abi. Bir şeyden hatta yani fanatizm. Yani kriminal suçları falan ayır. Ne bileyim timsah gelse korkarım ya onu demiyorum. Ayır. Fanatizm abi. Çünkü e, herhangi bir şey konuşabilmeyi, tartışabilmeyi tamamen kapatıyor. En sevmediğim şey herhangi bir konuda iletişim, fikir alışverişi yapılacak bir konuda yapamamak abi. Bunu varoluşum üzerine, bence insanlığın varoluşu üzerine çok büyük bir tehdit olarak algılıyorum ben. Mesela biri küfrediyor ya. Küfredince iletişim kanalın kapanıyor değil mi? Senin anan diye başlarsan cümleye iletişim kanalın kapanır senin de. Yani. Ya beyler küfretmeyin dediğimde mesela insanlar bunu duygusallık olarak algılıyor. Ya yumuşak abi. Hayır, rasyonellik. Ben hastayım zaten, duygusallık olarak algılanmasına rasyonelliğim. Beyler öyle konuşmayın dediğimde aslında rasyonel bir yerden geliyorum. Öyle dersen çünkü beyni öldürüyor. Değil mi Ali Cem Bey?
Evet.
Çok eğleniyorsunuz bugün yine.
Çok eğleniyorum.
Abi, neyiniz var yine?
Biraz hastayım da. Dirseklerimde problem var ya.
Abi bu adam şey, <laughs> romatizmanın var ya. Her hafta bir yerin sakat birader.
Kötürümüm ben. Sakat.
Ya işte çok korkunç bir şey ama ben de kendi fanatiklik hikayemi anlatacağım bugün.
Peki abi iyi başladık bence.
Nasıl başladı diye.
Fisichella dedik işte. Senin onun uğruna böyle en fanatikliğin doruklarına ulaştığın.
Abi iki bin beş Kanada Grand Prix'sinde kumanda kırmıştım. Ya zaten şöyle bir genel fanatiklik vardı yani. Hani lan Formula bir çok az izlenen bir spor zaten. Lisede sınıfta bir kişi, iki kişi izliyor. Ben Fisichella'yı tutuyorum. İzlemeyen herkes niye kazanmıyor bu diyor. Otomobili kötü, anlatamıyorsun falan, tamam mı? O zaman Formula bir cahiliyeti daha da büyük Türkiye'de yani. Çünkü takip edilen bir spor değil çünkü. Falan filan o zamandan itibaren vardı. Ama zirvesi işte o iki bin beş Kanada Grand Prix'sinde kumanda kırdığım anda. Ya şöyle başladı. Küçükken şu arabalar dönüyor falan benim çok hoşuma gitti. Tur zamanı farkları var. Sayılar mayılar benim hep hastalığımdı yani. İşte Jordan'aydı Fisichella. Onu geriye dönük izledim ama doksan sekiz Benetton sezonunu muhtemelen ben hatırlıyorum ilk. İlk adam gibi hatırladığım sezonda doksan dokuz. İsmi çok güzel bir kere. Alın Giancarlo Fisichella yani gel de tutma yani. Küçük on üç on dört yaşında birisi için. Ondan sonra adamın kötü bir otomobilde inanılmaz iyi sonuçlar almaya başladığını fark ettim. Aslında adamı tutma sebebim iyi bir otomobilde giderse kazanacak bahsine de girmekti bir anda. Yani aslında burada narsist bir eğilim de var, anladın mı yani? Birader ben seni beğendim. En hızlı sensin gridde. Herkes Schumacher, Hakkinen şu bu sanıyor. Hayır sensin. Seni seçtim. İçinde aslında o fanatikliğin böyle bir narsizm de var yani. Idiocracy diye bir film vardı, izlediniz mi? Ee, önerileri ortasında veriyorum çünkü gerçek bir serbest düşüş bölümü oluyor. Bir onu izleyin. İnsanlar şeyle, Gatorade'le sulamaya başlıyorlar bitkileri. Enerji içeceği, enerji içeceği değil, mineralli enerji sıvısı işte spordan sonra. Çünkü onun en besleyici şey olduğuna inanmışlar. Zamanla beyinleri ölmüş, insanların I Q'ları düşmüş, öyle suluyorlar. Ve neden ekinler yetişmiyor diye soruyorlar. Bir tane adam geliyor abi, geleceğe gidiyor. O dedi ki su verin. Sonra devlet başkanı falan yapıyorlar. <laughs> Yani anladın mı? Hani yani ben inanılmaz buluyorum. Yani o distopik kitaplar, öyle salak, absürt, basit Hollywood filmlerine falan doğru giderek yaklaşılması bana inanılmaz geliyor abi. İkinci önereceğim şey de ciddi olacak. Geçen hafta madem futbol konuştuk, en azından hoşuna gidenler için Inverting the Pyramid diye Jonathan Wilson'ın taktikleri anlattığı bir kitabı var. Alın. üç sene falan dönüp okursunuz. Çok güzel bir kitap.
Evet abi, o zaman Fisichella dedik. Ben şu an şeyi merak ediyorum. Hani çoğu insanda bence hani çoğu spor severde şey vardır. Hani biraz daha uç karakteri. Hani herkesin bilmediği ve herkesin sevmediği birini sevme yönelimi olur.
Evet.
Hani bence herkeste vardır.
Hı hı.
Peki bu uğurda böyle mesela en absürt fikrin neydi mesela? Ne bileyim Fisichella şundan bile iyi diyeceğim mevzu.
Ya şöyle biraz önden derinlemesine alayım olayı. Şimdi doksan yedide bu pilotların çoğunu Formula biri az çok takip eden herkes, o dönemler yetişmiş herkes bilecek. doksan yedide ikisi de çaylak sayılır. Yarım sene deneyimi var Fisichella'nın. Ralf Schumacher'ı aynı otomobilde mağlup ediyor. Alexander Wurz diye yüksek profilli Avusturyalı bir takım arkadaşı var. üç sene içinde neredeyse efektif olarak kariyerini bitiriyor artık. McLaren test pilotluğuna yolluyor. Jenson Button dünya şampiyonu. Button ikinci yılında Fisichella'nın yanına geliyor. Yok ediyor aynı otomobili, çok daha hızlı, çok daha iyi sonuçlar alıyor. Takım Mossotta Ralph Firman falan saymıyorum. iki bin üçte yine bir yıl deneyimi olan ve Ferrari ile bir sene test pilotluğu yapmış geleceğin yıldızlarından biri. Yani şampiyonun bir altı saydığımız Felipe Massa'ya aynı otomobilde yine baktım, sabah tazeleme için hafızama baktım. on üçe dört sıralamalarda yenmiş abi yarışlarda. Yarışta da on ikiye beş galiba, on ikiye dört. Hani doksan sekizden doksan dokuzdan alıyorsun, dikkatli analitik bir gözle izliyorsun. Herif dünyanın en kötü otomobili ikinci, üçüncü olup duruyor. Kanada, Monaco, öf yağmur yağıyor mesela. Herif müthiş bir sonuç çıkarıyor. Griddeki diğer pilotları kıyaslıyorsun. Yani Häkkinen'i, Schumacher'i, Coulthard'ı, Barrichello'ya ayırıyorum. O da sadece Ferrari ve McLaren'ın yarışı kazandığı bir dönemde. Sonra Williams gelecek, Montoya, Schumacher falan. Adam iyi abi. İşte oyuncu şahıs analizinde yanıldığımı anladığım an Fernando Alonso'nun iki bin beş iki bin altı onun yanına gittiği andır. En absürt şeyim de o dönemle ilgili Ürettiğim komplo teorileri. Yani haklılık payı da olan komplo teorileri. Bak hala sıkı sıkıya bağlıyım komplo teorilerimi. İlk sezon Alonso hiç mekanik arıza yaşamamıştı. Fisichella on on iki tane falan yaşadı. Kanada'da önünde giderken hidrolik arızasıyla yarış dışı kaldı mesela. Hani şüpheli durumlar vardı. İspanya'da önüne geçmişti. Bak hala hatırlıyorum. Gerek olmayan bir pit stop yaptırıldı otuz saniye. Arabanın altında bir şeyler arandı falan dümenden. Renault'un sponsoru Telefonica'ydı. İspanyol bir marka. Önemli bir destek veriyordu. Renault'da düşük bütçelerle Formula birde o ara mücadele ediyordu falan. Bu tarz elli birinci bölge tarzı. elli ikinci bölge miydi? Uzaylılar neredeydi?
elli bir elli bir.
elli bir değil mi? Nevada. Nevada orada.
Aynen, aynen.
<laughs> Bir de ne var Nevada'da?
Söylemeyeyim şimdi.
Burning Man var.
Öyle mi? Burning Man bozdu.
Evet.
Evet, bu.
Neyse işte böyle absürt şey teorilerim vardı. E şimdi dönüp baktığımda Alonso dünyanın en iyi pilotlarından birisi. E Fisichella de onun yanında iki saniye yavaşsın birader daha hızlı git tarzı mimlerle hatırlanıyor ama çok daha iyi bir pilottu ondan. Ama şimdi dönüp baktığımda adil olarak değerlendirsem takım içinde Alonso lider kullanmış olabilir ama Alonso kadar da hızlı değildi yani. Bir gün aynaya baktım ve bunu kabul ettim. Çok rahatladım. Değildi yani.
Ve o gün fanatizmin bittiği gün mü oldu senin için?
O bahsi kaybettim abi, anlamıyormuşum en iyi pilottan. Ron Dennis almadı. Frank Williams en son iki bin beşte teklif götürdü bir. En son da iki bin beşte iyi bir takıma gitti herif. otuz bir otuz iki yaşında. Prime'ını belki geçmişti. O zaman atletler daha erken prime'ını bitirirdi. Tutmadı bahsim. En iyi adamı seçtiğimi sandım, olmadı. Ondan sonra aşırı objektif oldum. Hiçbir şey tutmayı bıraktım.
Peki abi aşırı objektif olduktan sonra senin için spor tüketimi nasıl değişti?
Ya bu aşırı objektif olma konusunda da ben hastayım. Yine hasta olduğum mükemmel konulardan birisi. Yani böyle büyük bir laf söyleyince ve büyük bir şekilde söyleyince çok etkileyici oluyor ya, kimse objektif olamaz falan. Yani şimdi tam anlamıyla senin aradığın o salt, pozitif bilimlerin doğrulayabileceği tarzda bir objektiflik tabii ki olamaz. Mesela ben üniversitede Türk ve Moğol tarihi üzerine çalışıyordum. Devam etseydim bunun üzerine muhtemelen doktora yapacaktım. Bitirme tezim Türk-Moğol devlet geleneği üzerineydi. Mesela Kırım Tatarıyım ben. Kırım soykırımında bir hassasiyetim var. Kuman Kıpçaklar oraya göçen, soyum oradan mı falan derken aslında yöneldiğim konuda da bir subjektiflik var yani. Oraya yönelmek için bir nedenim var yani. Bu kaçınılmaz bir şey yani. Bu olacak. Bunu şey yapamıyorsun, engel olamıyorsun. Ama öte yandan mesela fanatizm noktasında şöyle bir şey var. Bunu çalıştığım için mesela beni sevmeyen insanlar faşist olduğumu söylüyordu. Yani faşistliğe dair herhangi hayatımda herhalde yani dost meclisinde bile bir iz bulmamız biraz zor olabilir yani. Hani bir yandan klasik senin C H P'li moda bebesi gibi duruyorum. Bir yandan da bunu çalıştığım için faşist. Yo yani işte belki de benim hassasiyetim odur abi, Kırım Türkleridir falan. Oradan ona bağlanmışımdır. O yüzden çalışıyorumdur. Olabiliyor yani, insanların farklı eğilimleri, merakları, ilgileri hayatta oluyor yani. Buraya nereden geldik lan, ben yine uçtum. Bir sorun vardı.
Vallahi nereden geldik ben de artık koptum açıkçası.
<laughs> İşte.
Tam olarak bu zaten programın amacı.
Abi programın her bölümünün her dakikasını izlemiş izleyiciye ödül verelim Alican.
Verelim. Nasıl bulacağız peki o izleyiciyi?
Abi bilmiyorum ya. Acayip bir testten geçirelim. Bütün anekdotları versin.
Hmm.
Çünkü bu uçma yani hani acaba İngilizce bir tabirle söyleyeceğim bunu. Hani uçurtma gibi yüksekten uçan arkadaşlar falan mı takılıyorsun bu programda, olabilir mi? Ne dersin? <laughs> Anladın mı? Hani high as kite adamlar hadi açıp izliyor olabilir mi bizi? <laughs> Çünkü cidden gidiyoruz yani.
Peki abi şu an bir şeye fanatik olmak istesen tekrar.
Evet.
Şu an senin adayın nedir? Biri veya bir takım veya bir şey.
Abi yarış atı tutarım.
Yarışa tutarsın. Adayın var mı peki bu?
Evet, hayvanları seviyorum. Adayım yok zaten, bir yarış atı kahramanım var, Ribella. Boom.
Anlatır mısın biraz bize?
Ribella'yı mı anlatayım? Ribella fanatikliği mi? Abi Ribella da aslında underdog hikayesi ya. Daha önce ben bunun videosunu da yaptım. Bahsettim. Bir dişi, kısrak. Kısraklar genelde erkeklere karşı, yani geçebilirler onu. Atıyorum bir bizim insan türünde olduğu gibi bir atletik ayrım yok ama erkekler daha güçlü, kuvvetli, başarılı kabul edilir her neyse. Türkiye'de erkekleri de orta mesafede çok iyi bir atla kapışmış, sabırlı diye bir kısrak. Bir de bir kullandığı ilaç yüzünden, kullanılan ilaç yüzünden bir cezası var. Yani olabiliyor bu. İşte bir ilaç veriyorsun, fazla vermişsin, test çıkıyor falan filan. Onun ardından prime'ını koşmuyor aslında at, dört beş yaşını. Ondan sonra dönüyor, dokuz yaşına kadar büyük koşular kazanıyor. Çok da güzel bir attı. Sahibini de çok seviyorum. Selman abiye de buradan selam söyleyelim. Müthiş bir at yani. Onun da şey çok hoşuma giderdi, hani yaşlanmış dişi erkekleri geç, underdog yani mücadelesi.
Underdog'u tutma.
Artık kalmadı fanatikliğim ya.
Underdog'u tutma şeyi bence Türk kültüründe biraz var yani. Biraz daha nasıl diyeyim? Favoriden ziyade biraz şey mevzu hani biraz bilmiyorum da o romantizm mesela ben genç yaşlarda çok hissettiğimi hatırlıyorum.
Kalmadı reis ya.
Çoğu spor müsabakasını izlerken veya genel olarak hani bir şey izlerken, bir şeye bakarken.
Ya belki de o da aslında romantizmden ziyade o da rasyonel bir bakış açısıdır. Verdiğin keyfi katlıyorsun çünkü. Yani bu bahse girme. O bahse girme duygusu sende de olmuştur. Daha az tanınan, daha az bilen biriyle bir şey başaracaksan onunla başarısına ortak olmuş oluyorsun. Aslında bu fenomen YouTube kanalı açınca da var. Abi asla kanalındaki samimi ortamı bulamıyorum demesinin sebebi adamın seni iki bin abonede bulup senle birlikte o yolculuğu yapıyor olması. Hepsi birbirine aşırı benziyor aslında. Adam rahatlıyor, ünlü oldun diye düşünüyor. <laughs> Başka yerde çıkınca mesela rahatlıyor, misyon bitiyor onun için. Artık sen de Schumacher Hakkinen oluyorsun mesela gibi. Her yerinde var hayatın bu yani. O bir yolculuğun parçası olmak ya.
Peki abi.
Çok aşırı romantik bir şeyden ziyade çıkarcı bir şey lan sanki. Şimdi düşününce hiç bu açıdan düşünmüş müydünüz? Ya yolculuğun parçası oluyorsun. Hayatını anlamlandırıyorsun.
Evet. Seni buraya ben getirdim. Beraber geldik gibi bir şeye gidiyor biraz da.
Evet, evet, evet. Güzel bir şeydir yani, ben de birçok işte dediğim gibi Fisichella'yı bir yere götüremedik ama ama adam iyiydi abi. iki bin dokuzda Force India ile pole aldı. Force India ya. Kersi olsa yarışı kazanmak hala savunabilirim ya.
Evet abi o zaman fanatiklere buradan ne söylemek istersin? Hala bir şeyin fanatiği olan insanlara.
Ya olsun, ne yapayım abi, engel olamam. Sen?
Ben fanatiyim abi.
Hangi takımsın?
Fenerbahçe.
<laughs> En başa döndük loop. <laughs> Millete küfür ediyor mu Twitter'da?
Yok. Twitter'da küfretme şeyim yok da küfredenleri izlemeyi seviyorum.
Peki Mourinho sence iyi hoca mı?
Mourinho iyi hoca.
Tamam, güzel.
Hı hı.
Şu an çok mu başarısız, çok mu başarılı sence?
Şu ana kadar mı?
Evet.
Fenerbahçe performansı değil mi?
Evet.
Bence başarısız değil şu anda.
Gerçekçi bir Fenerbahçe. Ali Koç şu an elinden geleni yapıyor mu?
Yapmıyor.
<laughs> Yürüyüşe katıldın mı?
Yok. O kadar da değil işte ama yok, formamı giyiyorum.
Ne kadar değilsin ama fanatik işte.
iki bin dört iki bin beş formam var bir tane, abim hediye etmişti.
Ya abi o aidiyet benim dediğim ayrı bir şey ya. Seninle bir şey konuşabiliyorum şu an yani.
Tabii canım, öyle ruh hastası gibi değilim yani.
<laughs> Oh. Niye ruh hastası diyorsun oğlum?
Eyvah.
Millet, evet.
Eyvah.
Şey gibi bu.
Arkadaşı kurtaralım hemen.
Hani bir yerde oturursun arkadaşlarınla, altı kişi deli gibi içilir. En sonunda bok varmış gibi bir büyük dağ falan söylenir ya hani. O hesap bir uzadı sanki. Fisichella ile ilgili son analizim de şu. Vardığım son nokta şu. Perez var ya, Checo Perez. Ondan bence ham hız olarak çağdaşlarına göre biraz daha hızlıydı. Ondan daha stardı. Hakkinen, Button, Alesi, Coulthard hepsi bir noktada en iyi pilot Fisichella tarzı açıklamalar yapmıştır. Button kötü otomobillerdeki en iyi pilot diyor. Ama önde yarışmak için fazla kırılgandı ve sonuçta dünya şampiyonu materyali yoktu. Bu şeyi yaptığımdan, ulaştığımdan beri bu noktaya diyorum yirmi üç yaşında ulaşmışımdır, yirmi iki. Bir rahatlama geldi bana, anlatamam ama o fanatizm gerilimi gitti. Ondan sonra olabildiğim kadar objektif oldum. <laughs> Bu da masal gibi oldu. <laughs> Tabii ki öyle objektif olmadım yani, içimde varmış.
Peki bu kadar, nasıl diyeyim? Bu kadar romantik, bu kadar ilginç bir ismi olmasa sence şampiyon olur muydu? Belki isimden dolayı mı bu
Kırılgan ya. Önde yarışırken kırılgandı evet.
kırılgan mı?
Bir de şöyle bir şey Formula bir. Doğru zaman doğru yerde şampiyon olabilecek tipte pilotlardandı. Takımın desteği onda olacak. Otomobil hızlı olacak, kolay ayarlanabilir olacak, o ayarlayabilecek istediği gibi falan. Bir baskı var ya, o next level bir şey. Otomobil teknolojisi herif başladığından beri de doksan yediden iki bin beşe değişiyor. Mesela Alonso'nun çok eşsiz bir sürüş stili vardı o dönemler. Daha agresif bir şekilde direksiyonu kırıp otomobilin burnunu döndürdü. Mesela Fisichella burnunu bir türlü döndüremedi otomobilin. Önden kaymadan şikayet ediyordu. Ama mesela o dönem Renault takımında staj yapmış Jason Tayıncıoğlu söylemişti. Mesela kullandıkları fren silindirleri bile farklı iki adam. Yani çok fazla nüans var içinde. Hani sürüş stilleriyle ilgili. Ama sonuçta Survival of the fittest Formula birde tam orman kanunları geçerli. Her teknoloji, her otomobile adapte olacaksın abi. Başka yolu yok yani. Perez neden dünya şampiyonu değil? Çünkü Verstappen otomobili sürmeye adapte olamıyor. Olduğu hafta sonu onun kadar hızlı ama bu hafta sonu yılda iki. Diyelim ve sona gelelim. Evet değerli serbest düşüşü izleyenleri, kendim pişirdim, kendim yedim. Programı da kendim kapatıyorum. Bir şey diyecektin galiba.
Yok. Sendeyiz.
Sona geldik. Çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için. Başka programlarda görüşmek üzere. Objektif kalalım, fanatik olmayalım, mantraya abone olalım. Ee, videoyu likelayalım, comment atalım. İstediğimizi yapalım yani onun dışında da.
Evet.
En sevdiğim influencer Kadir Hoca. Görüşürüz.
Serbest düşüş. Zengin çocuklar. Serbest düşüş.